Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün size farmasinin sihirli süngerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Gerçekten e, benim çok beğenerek kullandığım bir ürün. E, bugün size bu, e, balkon temizliği yapıyorum ve e, bu mermerlerde şu şekilde lekelenmeler oluşmuş. Görüyorsunuz değil mi? Bunları güzelce sildim ama bu lekeler buraya sanki yapışmış gibi çıkmıyor. Ama bunu farmasinin e, sihirli süngeriyle çıkartmaya çalışacağız. Deneyelim bakalım çıkacak mı? Şu şekilde bir miktar kestim, ısladım ve sıktım. Şimdi mermere uyguluyoruz. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şu şekilde iyice görün istiyorum lekeyi nasıl çıkardığını. Gerçekten mükemmel bir ürün ya. Muhteşem yani. Ne diyeyim size? Şimdi bakın şu şekilde şurayı sildim. Şu şekilde sildim. Şimdi ıslak bir bezle burayı temizleyelim. Gördünüz değil mi? Fark ya. Yani muhteşem, çok güzel bir ürün. Size de kullanmanızı tavsiye ediyorum.